Merhaba çocuklar. Bugün sizlere açıları anlatacağım. Açılar konusunda açı nedir? Günlük hayatta açıyı nerelerde kullanırız? Açıların kenarları ve köşeleri nasıl ifade edilir? Bunları bugün göreceğiz. Evet, ilk olarak açının köşesi ve kenarlarını işleyeceğiz. Ama bundan önce üçüncü sınıfta işlediğimiz bir konuyu kısaca bir tekrar edelim. Evet çocuklar, şekilsel olarak doğrunun ne olduğunu, doğru parçasının ne olduğunu ve ışının ne olduğunu üçüncü sınıfta görmüştünüz. Şimdi bu şekilleri bir hatırlayalım. Daha sonra sizinle konumuza başlayalım. Evet çocuklar, doğru bu şekilde iki yöne uzanan bir şekil. Doğru parçası ikisinin tam ortasından alınmış bir parça gibi. Işın ise bir ucu bu şekilde, bir ucu devam eden bir şekildir. Açının tanımına baktığımız zaman açı iki ışının birleşmesiyle oluşan şekildir. Şöyle gördüğümüz gibi. Ancak burada size bir uyarı yapmam gerekiyor çocuklar. Şimdi açı iki ışının birleşmesiyle oluşulur deniliyor ama iki doğru parçasının birleştiği yer, iki doğrunun birleştiği yer, bunlar da açıyı ifade eder. Ne demek istiyorum? Mesela bir üçgen. Evet çocuklar, bakın burada ok işaretleri yok. Ama aslında bunlar da açıyı ifade eder. Şu gördüğünüz kısımlarda birer açıdır. Bunu unutmayalım. Bizim için önemli. Evet, peki açı günlük hayatta nerelerdedir? Mesela bir saat. Bu saatin akrebi ile yelkovanı arasında kalan açıklık bize açıyı gösterir. Aynı zamanda bir makas. Makas düşünelim. Evet, bu makasın gördüğümüz ikisinin arasında kalan kısım açıyı gösterir. Evet, pencerelerimizin köşe noktaları, kapılarımızda da aynı şekilde bizim günlük hayatta gördüğümüz açılardandır. Evet çocuklar, açıların bir köşesi, iki de kenarı vardır. Bir köşe, iki kenar. Evet, köşeleri şu şekilde isimlendirebiliriz. Mesela ne yazıyor? A. O zaman biz buraya köşeye A noktası diyoruz. Kenarlar, evet, şurada A noktasından başlıyoruz. Bu bizim başlangıç noktamız. A B bir kenar.
A C de diğer kenar. Evet. Nasıl isimlendireceğiz? Peki bu nasıl bir açı? Evet çocuklar, bunun da bir A açısı. Üçgenlerde hatırlarsanız mesela A B C üçgeni dediğimizde ne yapıyorduk? A B C yazıp üzerine üçgen işareti koyuyorduk. O A B C üçgenini ifade ediyordu. Açılarda da açı işareti şu gördüğünüz işaret çocuklar. İşte bu şekilde A açısı diye ifade edebiliyoruz. Köşesi bizim açımızın gösterdiği için şu şekilde A'yı kullanabilirim. Ya da B A C diyebilirim ama A'yı ortaya yazmalıyım. Ya da bunun tam tersi C A B yazabilirim. Yine A'mız ortada. Ya da bu çizgiyi başa koyarak A açısı şeklinde yazabilirim. Açı modeli midir diyor. Evet, bakalım. Evet, bu bir iki ışından oluşmuş bir açıdır. Burada da iki ışın var. Bir açıdır. Burada da iki ışın var. Bir açıdır. Ama burada düzensiz bir şekil var. Burada da düzensiz bir şekil var. Bunlar açıyı ifade etmez çocuklar. Şöyle yapsaydı da biz ona yine açı derdik. Yani şuralarda ok olması gerekmiyor. Olmasa da açıyı oluşturur. Evet. Şimdi önümüzde bazı şekiller var. Bunların kaç tane açısı olduğunu göreceğiz. Evet çocuklar, iki çizginin birleşme noktası şekillerde bize açıları veriyor. Bakalım, sayalım birlikte. bir, iki, üç. Kaç açı varmış? üç. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane açı var. bir, iki, üç, dört. dört tane açı var. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane açı var. Evet çocuklar, bu tarz şekillerde şuna dikkat etmeniz lazım. Bakın, bu kısımlar açıyı oluşturmaz. Açı olması için şu şekilde bir gördüğünüz şekillerde ya da şu şekilde bir birleşme noktası ve bu birleşme noktaların düz olması lazım. Evet, o zaman burası bir açı, burası bir açı, burası ve burası toplamda dört tane açı var. Bir de şuraya bakalım. Evet, açı, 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 açı. Kaç tane açı var? altı tane açı var. Bakın, üçgende üç tane, dörtgenlerde dörder tane, beşgende beş tane, altıgende altı tane açı var.
Köşesini, kenarlarını ve ismini nasıl ifade ederiz? Bunu birlikte yapalım. Evet. S köşesi, yani S noktası olarak ifade ederiz. S noktası bu açının köşesidir. Kenarları nelerdir? Yine bakın başlangıç noktamız burası. S K ya da S M kenarıdır bunun. Peki adı nedir? Hepsini yazalım. S açısı olarak anlatabilirim. K S M açısı olarak M S K olarak yazabilirim. Ya da açı kısmını başa yazarak S açısı diye ifade edebilirim. Buraya bakalım. K var, T var, L var ama K ortada. Yani K noktası bunun köşesidir. Kenarları nelerdir? K, L bir kenar, K T de bir kenar. Peki adı ne olur? K açısı ya da L K T açısı ya da T K L açısı ya da açı K, K açısı diyebiliriz. Evet, hangisi yanlış isimlendirilmiştir? Bakalım birlikte A şıkkına. B ortada, A B C açısı, evet doğru isimlendirilmiş. A yazmış ve A açısı olarak ifade edilmiş. Evet doğru. Buraya bakalım. A B C açısı. Burada ne yazıyor? A C B. Evet çocuklar, bu bir A B C açısıdır. Yani şu şekilde ifade edilmeliydi. Ya da B açısı olarak ifade edilmeliydi. Bu yanlış. Buna bakalım. F, F açısı. Bunda sorun yok. O zaman cevap C şıkkı. Evet çocuklar, bazen bu şekilde iki açının birleştiği şekiller de görebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken soru. Bizden ne istiyor? Yukarıda kırmızı ile gösterilen açının adı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şu noktaya bakalım. Nereyi gösteriyor? Buranın tam orta kısmı. Aslında bu L çizgisinin benim için bir önemi yok. Yine de şıklara birlikte bakalım. Evet, diyor ki bu kırmızı nokta K M L'yi gösterir. Bakalım K M L. Hayır, burası da işaretli. Bu olamaz. B'ye bakalım. K M neyi gösterir diyor. Hmm, olabilir mi? Evet ama olsun, C ve D'ye de bakalım. L M neyi gösterir diyor. Hayır, burası da işaretli. Bu da olmaz. M L neyi gösterir diyor. Burada açı çizgisi unutulmuş. Düzeltelim bunu. M L N diyor. M L N diye bir açı yok burada zaten. Evet, bu da değil. Cevap B şıkkı bakın K, M, N tamamını ifade ediyor. Bu bizim açımız olacak. Evet çocuklar, açıyı isimlendirirken dikkat etmemiz gereken dört nokta vardı. Bunu birlikte bir tekrar edelim. Evet, bir D. Bakın burada D var, E var ve F var. D orta noktada, yani köşe. Kenarlar D E ve D F. İsimlendirirken nasıl yapıyorduk? D açısı, E D F açısı, F D E açısı ya da açı D şeklinde yapıyorduk. Konumuz bu kadar çocuklar. Bir sonraki konumuzda standart ve standart olmayan açı ölçümleri yapacağız sizinle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.